İyileşme ne kadar zaman oluyor? Bir de hastaların ameliyat sonrası uymak zorunda oldukları kurallar neler liposuction ameliyatlarında?
Liposuction'ı mı kastediyorsunuz?
Evet. Hı hı.
Liposuction insanı oldukça kısa bir sürede normal hayatına döndürebilecek nitelikte bir ameliyat. Genellikle alınan yağın miktarına bağlı olmak koşuluyla. Hani bir gün hastane bakımı yeterli oluyor. Ertesi günü yine az önce söylediğim gibi alınan yağın miktarı ve uygulanan bölgenin genişliğine bağlı olmak koşuluyla pek çok kişi günlük aktivitesini 2 gün sonra kazanabilir hale geliyor. Ha, ağrısı sızısı olmuyor mu? Evet, olabiliyor. Yani kesilen her yerde az çok bir ağrı olur. Olacaktır. Ama bu hiçbir zaman bir insanın günlük hayatını sürdürmekte işinden gücünden alıkoyacak ölçüde bir ağrı olmuyor. İnsanlarda özellikle ben liposuction'da aktif iyileşmeyi de hastalarıma son derece öneriyorum. Hatta şiddetle tavsiye ediyorum. Burada aktif iyileşme dediğimiz nedir? Hastanın kendisini yatağa bağımlı hissetmemesi. En kısa sürede ayağa kalkması, gezmesi, dolaşması ve günlük yaşamına geri dönmesi. Neden? Çünkü bir taraftan insan hareket ettikçe kan dolaşımı arttırıyor, dokuların iyileşmesini de hızlandırıyor. Diğer taraftan bunun psikolojik etkisi de var. Yatağa bağımlı olduğunu hisseden kişinin iyileşmesi de psikolojik anlamda zor. Ne kadar günlük hayatına kısa sürede dönerse kendisini o kadar iyi hisseder. İnsan yattığı zaman sadece kendini dinler. Zihni sadece mevcut olan ameliyatta orasındaki burasındaki ağrılara odaklanmış olur. Halbuki dikkatini başka konulara kaydırdığı takdirde, örneğin gün içinde yarım saat, bir saat gezmeye çıktığı takdirde zihin başka şeylere kendisini odaklayacak. Bir bakıma kendisini ameliyatın rahatsızlıklarından uzaklaştıracak, bu iyileşmeyi de hızlandırıyor.